Metaverse. Editörler Doçent Doktor Sabri Öz, Doktor Cengiz Akyıldız, Rızvan Yılmaz. Seslendiren Şule Yüksel. Hiper Yayın. Geleceği şekillendirerek akıntının yönünü kontrol etmek ya da şekillenen gelecekte akıntıya kapılmak, olmak ya da olmamak meselesi gibidir. Takdim. Öte evren olarak da bilinen metaverse, bedenimizin fiziksel sınırlamalarından kurtulmamızı sağlayacak mekandan bağımsız bir hayat vaat etmektedir. Bilgisayarların iş süreçlerinde kullanılmaya başladığı bin dokuz yüz ellilerin sonundan itibaren başlayan dijitalleşme ve çağımızın en büyük yıkıcı teknolojisi olarak internetin ortaya çıkışı, insanların hayatında benzeri görülmemiş değişikliklere neden oldu. Metaverse ise günümüzde her şeyin mümkün olduğu bir cenneti bize sunmaktadır. Dijitalleşme ile başlayan dijital paralel dünya kurma süreci, Metaverse ile gerçekle sanal dünyayı ayıramayacağımız bir noktaya doğru ilerliyor. Ekonomik, sosyal ve politik sistemlerimiz kökten değişti, post-dijital ekosistemin dinamiklerinden kaynaklanan eşitsizlik ve ekonomik kaos, insanların hayatında belirsizliği giderek arttırmaktadır. İnsanlara her şeyin mümkün olduğu bir yaşamın sunulması, aynı zamanda kaotik dönemi yönetmek ve kitleleri yönlendirmek için de bir araçtır. Bunun yanında metaverse, gelecekte insanları yönetecek olan yapay zekanın insan davranışlarını öğrenmesini sağlayacak büyük veri kaynağını da sağlayacaktır. İki ucu keskin kılıç olan bu teknolojide ülkemizin geri kalmaması ve hatta öncü olması önemlidir. Teknoloji alanında Türkiye'nin son yıllarda yaptığı atılımlara bakıldığında bu mümkündür. Günümüzde büyük küresel teknoloji şirketlerinin egemenlik kurma yarışına girdiği metaverse, devletler açısından da yaşamsal öneme haizdir. Günümüzde özellikle iş hayatında giderek ivme kazanan büyük bir değişimden geçmekteyiz. Üretim yöntemlerinin radikal şekilde değişmesiyle bilgi, klasik üretim faktörlerinin önemini azaltmış ve en önemli üretim faktörü haline gelmiştir. Buna bağlı olarak değişen üretim yöntemleri, toplumun sosyal yapısındaki değişiklikleri tetiklemektedir. Toplum, sanayi toplumundan bilgi toplumuna dönüşmeye başlamıştır. Daha önce benzeri görülmemiş ölçüde etkin ve verimli iş sistemleri geliştirmemiz, hızlanan nüfus artışıyla birlikte iş bulmamız gereken milyonlarca genç için ciddi bir sorun teşkil etmektedir. Çünkü önemli problem şudur ki, makinelerin bize sağladığı verimlilik aynı zamanda işsizlik anlamına gelmektedir.
Bu kitap esas olarak dijitalleşmenin geldiği son noktada makine, insan etkileşimiyle kurduğumuz post-dijital ekosisteme ait kavramları ele almaktadır. Bu bağlamda metaverse kavramı kültürel, sosyal, hukuksal ve ekonomik boyutlarıyla değerlendirilmiştir. Bu kitap bu açıdan faydalı olmayı amaçlamaktadır. Doçent Doktor Mustafa Emre Civelek. Ön Söz. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Pinhan Gizli grubun solisti Sinan Kaynakçı'nın ifadelerini her ne kadar Datça için yazdığını tahmin etsem de metaverse için de uygunmuş gibi geldiği için bu dizelerle başladım. Sanat camiasının dünyadan uzaklaşma, bıkkınlık ve dünyanın mahvoluşuna sebep insanlardan uzaklaşma arzusuna dair pek çok ürünü var. Sezai Karakoç, uzatma dünya sürgünümü benim derken dünyayı sürgün yeri görmesi de bir başka işaret midir bilinmez. Ancak teknolojinin ve dijital dönüşümün bugünkü gerçeği metaverse pek çok alt disiplini de barındıran bir konu olarak gündemde. Alternatif bir yaşam alanı olarak görülüp görülemeyeceği, haram helal noktasının tartışmalarının devam ettiği, zamansızlık ve mekansızlık anlayışının vuku bulmasıyla başka mesajları barındırıp barındırmadığı ve geleneksel yaşam biçiminin pek çok özelliklerini ortadan kaldıran bir saha olması, insan olma fıtratına zarar verip vermeyeceği tartışıla dursun. O teknoloji gümbür gümbür geliyor. İşin özünde bir büyüğümün bana yıllar evvel verdiği nasihatla şekillendi bizde. Tabiat boşluk kabul etmez, siz yoksanız birileri hep o boşluğa yerleşir. Metaverse madem geldi, ekosistemler yeni yeni oluşmaya başladı. O halde orada toplumsal fayda sağlayan neler yapabilirse bize düşen onu yapmak ve oradaki boşluğa insan odaklı toplumsal fayda sonuçlarını ortaya koyan bir mimari ile yerleşmek olmalı. Metaverse adına henüz Türkçe çokça kaynak yok. Değerli bölüm yazarı arkadaşlarımız, bilim aşıkları, bilgileri dahilinde üretken bir dönem geçirerek Metaverse üzerine bu eserde bizi yalnız bırakmadılar. Olumlu yanları, olumsuz yanları ve farklı disiplinleri ve sektörel uygulama örnekleriyle yine toplumsal faydayı ortaya koyan bir eser ürettiler. Tüm bölüm yazarlarımızı tebrik ediyorum. Neşet Ertaş'ın dediği gibi, gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Belki gökyüzünde, belki başka bir semada. Fezada platformlar kuruluyor. Neşet Ertaş da elbette bu dizeleri metaverse için yazmadı. Ama bir ölçüyü koymuş ortaya. Ara sıra bu dünyadan bir uzaklaşmanın iyi geldiğini ifade ediyor.
Son zamanlarda insan kaynakları ve kariyer planlaması olarak da metaverse üzerine konumlanmış departmanların oluştuğu görülmektedir. Bu meyanda çok farklı sektörlerde çok farklı etkilerin ortaya çıkacağı beklenmektedir. Bu eser, toplumsal fayda üst düzeye çıkartabilme arayışıyla hazırlanmıştır. Üretemediğimiz bir olguda tüketici olmaktan kurtulamayız. Bu nedenle metaverse üzerinde de üretken olabilmek umuduyla saygılarımı sunuyorum. Doçent Doktor Sabri Öz. Metaverse, eğitim ve yükseköğretimin dijital dönüşümü. Ali Baltacı, Doçent Doktor Artvin Çoruh Üniversitesi. Özet. Son yüzyılda bilim ve teknolojideki artan ivme, her geçen gün yeni bir ürünün tüketim döngüsüne girmesini sağlarken, kamusal alanda hızlı sosyal etkileşimleri ve yeniliklere daha çabuk bireysel tepki verilmesi gibi durumları tetiklemiştir. Bu çalışmada metaverse platformunda eğitim ve yükseköğretimin dijital dönüşümü ele alınmıştır. Bir toplumun eğitime verdiği değer, gelecekte nasıl yaşayacağını belirler. Bu noktada hemen tüm ülkelerin eğitim sistemlerini güncel tutma ve dijital platformlarla yakından temas ederek teknik imkanları yeni nesillerin eğitimi için kullanma gayreti içinde oldukları bilinmektedir. Çalışmada literatür taraması yapılarak metaverse platformları üzerinde kurgulanacak eğitim birimlerinin geleceği tartışılmıştır. Gelişmekte olan teknoloji ve dijital dönüşüm, klasik eğitim sisteminde de köklü değişikliklere neden olacağı ifade edilmiştir. Anahtar kelimeler: metaverse, yükseköğretim, dijital dönüşüm. Son yüzyılda bilim ve teknolojideki artan ivme, her geçen gün yeni bir ürünün tüketim döngüsüne girmesini sağlarken, kamusal alanda hızlı sosyal etkileşimleri ve yeniliklere daha çabuk bireysel tepki verilmesi gibi durumları tetiklemiştir. Teknik değişimle birlikte yaşantımıza giren dijital teknolojilerden biri ve belki de en önemlisi olan internet, yakın gelecekte metaverse olarak adlandırılan yeni bir forma evrilecek ve görsel, işitsel etkileşime bir de deneyim boyumu eklemlenecektir. Henüz kurgu aşamasındaki metaverse, zihinsel olarak içinde olduğumuz ve hissettiğimiz bir nevi oyunlaştırılmış, üç boyutlu ve deneyim temelli internet olarak betimlenebilir. Metaverse ile internette yaşadığımız deneyime yeni katmanlar eklenecek ve var olan bilgi birikimi yeni nesil sanal gerçeklik uygulamalarıyla yeniden biçimlendirilecektir. Metaverse'e kamusal alanda gösterilen ilgi, büyük teknoloji şirketlerinin internetin olası geleceğinin deneyime dayanacağı yönündeki politikaları, Metaverse teknolojileri geliştirmeleriyle bu yönde gelecekte yoğun yatırım yapma kararları sonrası artmıştır.
Metaverse, teknolojik bir sıçrama olarak değerlendirildiğinde bu maceranın eğitim, sağlık ve güvenlik gibi kamusal alanın temel dinamiklerine etki etmesi kaçınılmazdır. Bu bölümde kamusal alanın temel elementlerinden eğitim ve bu bağlamda yükseköğretim sisteminin dijital dönüşüm imkanları, fırsat-tehdit dikotomisi üzerinden değerlendirilecek olup temel eğitim politikalarının gerek yerel gerek küresel ölçekte ne yönde şekilleneceği kestirilmeye çalışılacaktır. İlerleyen bölümde dijital dünyanın kamusal alandaki yükseliş dinamikleri ele alınacaktır.